Hepinize. Hepinizin inşallah her şey gönlüne göre olsun diyorum.
Çamlıköy Milli Parkı İşletmesi hedefi için yola çıkıyor.
Biz de <laughs> şimdi şeye gidiyoruz.
Yavuz Sultan Selim Bulvarı üzerinde kuzeye doğru hareket edin.
Doğa parkına, e, biraz böyle hava alalım dedik. Çünkü biz sevmiyoruz böyle kalabalık yerleri arkadaşlar. Şimdi çıkıyoruz evden de.
üç yüz elli metre sonra Yavuz Sultan Selim Bulvarı istikametine doğru sağa dönün.
Böyle sakin bir yer olsun dedik. E, biraz hava alalım, nefes alalım. Böyle kalabalık, curcuna insanların olduğu yerlerden hakikaten şey geliyor. E, hani yorucu geliyor artık. Doğa istiyoruz daha doğrusu. Hani böyle A V M, M A V M kapalı yerler değil de hani hava diye gidiyoruz. Hadi gelin, herkese haber verin burada olduğumuzu. Ee, ve mutlaka arkadaşlar başınıza ne gelirse gelsin unutmayın, her şeyin e, bir şeyi mutlaka vardır. E, bir çözümü mutlaka vardır. Her şeyin arkadaşlar mutlaka ama mutlaka ilahi sistem tarafından bir hayrı vardır. Buna her zaman inanın. Olan her şey hayrınıza. Ne yaşamış olursanız olun arkadaşlar, emin olun ki daha iyisi için. Bazı insanlar girer hayatınıza, insanlara çok kızarsınız. Sizi kandırırlar, aldatırlar ya da arkanızdan konuşurlar, kazık atarlar, bir şey olur. Ama emin olun ki aslında o sizin arkadaşlar bir üst seviyeden daha sonraki aşamada hayatınıza birilerini çekmek için daha üst seviyeden e, istediğiniz hayatı yaşamanız için sadece aracı kişiler. Tekrar diyorum, yeni gelenler için biz de şeye gidiyoruz, böyle Kırklareli tarafında mı dedi Fikret, nerede dedi, bir yerde böyle tabiat parkı varmış. Piknik yapacağız. Termosumuzu falan aldık böyle. Koyduk piknik çantamızı, gidiyoruz. Göstereyim size piknik çantamızı. Piknik çantamız da burada. Burada da böyle Fikret dedi belki şey var. Ee, o da araba sürüyor. <laughs> Böyle biraz kafamızı dinleyelim dedik. Dediğim gibi sakin yerleri seviyoruz vallahi biz, böyle lüks lokantalarmış, mekanlarmış, bilmem nelermiş. Hiç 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 hiç. Bize daralıyoruz yani, ait hissetmiyoruz biz oralara kendimizi. Yerlere yatalım, böyle çimlere yatalım, topraklara yatalım. Termosumuzu aldık, çayımızı aldık, peynir ekmeğimizi aldık, gidiyoruz. Hadi o zaman şimdi canlarım. Siz e, birer bardak suyunuzu alın demiştim size. Siz suyunuzu alana kadar ben sorularınızı cevaplayayım. Evet arkadaşlar, doğru duydunuz. Evimi aldım, arabamı aldım, yazlığımı aldım, sevgilim döndü, kocam e, döndü, metresi bıraktı dediğiniz niyet kahvesi yarın pazartesi, yani saat on birden sonra kampanyası bitiyor. Saat on bire kadar, pazartesi sabah saat on bire kadar ne alırsanız alın linkten. Profilimdeki e, hikayelerimdeki linkten ulaşabilirsiniz. Burada YouTube videolarımın altına link koyuyorum, ulaşabilirsiniz. Trendyol'dan Bircan Yıldırım Niyet Bulutları mağazasından her kargoya bir niyet kahvesi kampanyası pazartesi sabah saat on birde bitiyor arkadaşlar. Ve e, yine oda kokularında bir alana ikincisi sadece bir T L kampanyası var biliyorsunuz. O da bitiyor arkadaşlar.
Amber'le evimi arabamı aldım, şakayıkla ruh eşimi buldum, mandalinayla başardım, çocuğum çok başarılı oldu, ut kokusuyla bağımlılıklardan özgürleştim, büyüden, nazardan, negatif enerjiden kurtuldum diyorsunuz. Çilekle acayip aranan, haz duyulan bir insan oldum, lavantayla cilveli cazibeli bir kadın oldum diyorsunuz. Ve arkadaşlar bir alana ikincisi bir T L gerçekten zararına zaten biliyorsunuz. Bir de kuponlar var, sepet indirimler, bir sürü bir sürü bir sürü şeyleri var, bitiyor. Bir de diğer arkadaşlar doğal taşlar. Doğal taşlarda yüzde altmış beşten fazla indirim var. Ve yurt dışından getirtiyorum. Alanındaki en uzman kişilerin öğretileriyle sizler için kodluyorum. Ee, ve gerçekten de zararına satışta. Onlar hepsinde bir fiyat güncelleme olacak. Kaçırmayın canlar. Ve bir de aman biz çıktık ama trafiğe bakın. Geç kaldık. Ne kadar gösteriyor Fikret? Aman iki saat. Hmm, İstanbul'da bir yere gideceksen karga bokunu yemeden yollara çıkacaksın. Yoksa yandın. <gasps> Ay Allah. Ve şey bir de bir diğeri arkadaşlar. Güneş kremini çok seviyorsunuz. Güneş kreminde biliyorsunuz yüzde altmış beşe varan indirim var. elli T L kupon var. Yanında çay ağacı e, yağı hediyesi var. Yanında bir de arkadaşlar şey var. E, siz söyleyin. Turuncu ip hediyesi var. Mucizelerine doyamadınız. O da yarın sabah saat on birde kampanya bitiyor. Yine at kestanesi kampanyası var. Bir alınan ikincisi sadece bir T L ve mor ip hediyesi var. E, dediğim gibi arkadaşlar bütün kampanyalar bitiyor ve parfüm Hürrem Sultan'ın en çok sevdiği kokulardan özel üretildi. Yoğun afrodizyak içeriyor. Ee, ve aranan, özlenen, merak edilen olmaya yardımcı. Yine sıkılaşma jelinin içerisinde arkadaşlar özel kokular var, özel yağlar var ve yanında çok özel Yasemin yağı hediye ediyorum. Onunla da on on beş kilo verdim ve çatlak selülitten de kurtuldum diyorsunuz. Dediğim gibi bütün hepsinde fiyat güncelleme olacak. Bütün o kampanyalarda bitecek. Mutlaka on bire kadar almak isteyenler alsınlar. Tekrar söylüyorum. Pazartesi saat on birden sonraki kargolarınızda Niyet Kahvesi kampanyası bitiyor canlar. Şimdi arkadaşlar hazır mısınız? Herhalde sularınızı artık almışsınızdır diyorum. Şimdi arkadaşlar burnunuzdan derin bir nefes alın. Aldığınız nefesi tutun ve lütfen herkese de bu arada haber verin. Burada değillerse bazen kaydetmiyor biliyorsunuz. Nasiplerini alsınlar, üzülüyorlar sonra. Sizler de enerjinizi mühürlemek için üç arkadaşınızı davet edin. Aklınıza ilk gelen dört renk veya kokuyu yazın. Alanınıza girin. Ve şimdi arkadaşlar ağzınızdan yirmi bir defa hızlı hızlı nefes alıp verin. Al ver, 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 al ver. Ve şimdi lütfen şu niyette bulun. Allah'ım sana geldim, sana sığındım. Tek vekilim sensin. D N A ve hücresel hafıza boyutunda şimdi ve tüm zamanlara doğru yeni günün frekansıyla, yeni günün enerjisiyle ben dualarımı yaşarsam neler olur çok merak ediyorum. Allah'ım ne olur bana bunu göster de. Ve şimdi lütfen kendi içindeki hatırlayabildiğin en küçük çocuğu gökyüzünde hayal et.
En küçük çocuğu ve içindeki çocuğun karşında gökyüzünde bir gökdelen olduğunu hisset. Şu bakın TÜYAP'ın şeyi var ya, burada biliyorsunuz benim kitap fuarlarıma çok geliyordunuz. Ee, inşallah yapacağız yine kitap fuarlarında da. Ee, şu gökdelen var ya bakın gibi TÜYAP'ın şeyi biliyorsunuz. Hani sembolü gibi düşünün. Orada üstünde, en üstünde ucunda kendinizi hayal edin. Ve oradan lütfen şimdiki, şimdiki hayatınızı hissedin. Özellikle buraya denk getirmek istedim. Bunu size canlı yaşayın diye mi? Denk getirdim çok şükür. Fikret de çıkmak istedi. Bekle bekle dedim. Canlı yayın açacağım şunu hissetsinler diye. Tam yakaladım, harika. Şu lütfen en üstünde kendinizi hayal edin. Küçükken. Ve şimdi aşağıdaki şurada yerin altında yolda da şimdiki hayatınızı izleyin. Bir bakın bakalım yukarıdan, şu yukarıdan kendinizi bir izleyin. Şimdiki hayatınızda nelerde böyle yüzünüzü ekşitiyorsunuz, nelerde mutlusunuz, nelerde kendinize kızıyorsunuz, neler olup bitiyor bir bakın bakalım. Hissedin. Neler yolunda, neler yolunda değil. Tam şurada tepedesiniz. İçinizdeki çocuk ve aşağıdan da şimdiki hayatınızı izliyorsunuz. Ve şimdiki aklınızla, şimdiki aklınızla bu hayatınızda neleri yapmazdınız? Evet, Beylikdüzü TÜYAP. Şimdiki hayatınızda neleri yapmazdınız arkadaşlar? İçinizdeki çocuk olarak şimdi izlediğinizde tam yukarıdasınız. Şimdi neleri yapmazdın? Yani o, e, içindeki çocuk, e, çocuğa şimdi fikir verseydin bunları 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 yapma gibi neye fikir vermez, yani yapma derdin?
Çamlıköy Milli Parkı işletmesi yönetimi için yola çıkılıyor.
Nasıl bir akıl verirdin ona? Mesela niye bununla evlendin?
B yüz Karayolu Caddesi üzerinde kuzeybatıya doğru hareket edin.
Bu ilişki yanlış. Bu iş yerinde senin ne işin var? Ne bileyim işte çok e, insanları kafaya takıyorsun. Nasıl bir fikir verirdin şimdiki hayatına? Sen oradan gökdelenden içindeki çocuk sana e, fikir veriyor. Şimdiki aklın olsaydı bunları bunları neler diyor. Ve şimdi lütfen burnundan derin bir nefes al ve aldığın nefesle şimdiki hayatını da buraya, bu gökdelen gibi düşün bunu ve bu gökdelene çıkardığını hisset. Buna ne diyorlardı Fikret?
Kule kule.
Ha, kule. <laughs> Adı aklıma gelmedi. Şimdi içindeki derin bir nefes al.
Hilal Caddesi istikametine doğru sağdan gidin.
Aldığın nefesle kuleye şimdiki hayatındaki seni de çektiğini hisset. Nefesle çekip yukarıya çıkarıyorsun ve berabersin. Şimdi o çocuğa, çocuğa lütfen olmasını istediğin çocuk şimdi sana dualarını fısıldıyor. Hadi en çok olmasını istediğin duana yüklen, odaklan.
Yaklaşık bir buçuk kilometre sonra Karaağaç yönündeki Hilal Caddesi istikametine doğru soldan gidin.
En çok olmasını istediğin üç duana tam burada kulede hisset. Gör gördüklerini, duy duyduklarını, hisset hissettiklerini.
Şimdiki sen içindeki çocuğu kucakladın. İçindeki çocuk bilinçaltın. Bilinçaltın senin duyguların, dualarının kabul olmasına engel olan geçmişteki duyguların. Şimdi içindeki çocuğu dönüştürüyorsun. Hadi en çok olmasını istediğin o dualarının olmuş halini hisset. Şimdiki sen içindeki çocuğu kucakladın ve değiştirmen gerekenleri söylüyorsun. Şimdiki hayatımda yolunda gitmeyen, yani şimdiki aklım olsa yapmam dediğin ne varsa onları söyle ve duaların olmuş halini hisset. Ev, araba, yazlık ne istiyorsan. Sen yükseldikçe bilincin açık olur. Sen ne kadar yükselirsen o kadar çok bilincin yeniden kodlanmaya hazırdır. Ve bir kuledesin. Şimdi yüksekte duanın olmuş halini hisset. Ev, araba, yazlık, her şey var ve şunu söyle. Ben şu andan itibaren kendimi yenilemeyi seçiyorum. Şu andan itibaren dualarıma yönelik kendimi yeniden kodlamayı seçiyorum. Yapmamam gereken ne varsa bırakmayı seçiyorum. Yapmam gereken ne varsa harekete geçmeyi seçiyorum. Ben şu andan itibaren sadece ve sadece doğru olanı, dualarım yönünde olanı yapmayı niyet ediyorum. Üç duan birlikte senin şimdiki aklın ve içindeki çocuk olarak bu kulenin üzerinde. Evlendiğini hayal et hadi burada. Ev almışsın, istediğin ev burada, araba burada, yazlık burada. Ne istiyorsan hepsi burada. Gör gördüklerini, duy duyduklarını, hisset hissettiklerini. Derin bir nefes al, aldığın nefesi tut ve şimdi nefesini bırak. Şimdi nefesini bıraktığında gökyüzündeki o kulenin üzerindeki içindeki çocuk ve sen bu yola geldin. Şimdi bu senin istediğin yeni yol. Yeni hayatına götürüyor seni. Şimdi en çok olmasını istediğin o kulenin üzerinde hayal ettiğin dualarınla bu yolda gittiğini hisset. Şimdi ne olmasını isterdin? O ev, araba, yazlık ve şimdi sol yumruğunu sık ve üç defa tekrar et. Gerçekleşiyor, gerçekleşiyor, gerçekleşiyor. Ve senden istediğim, lütfen bir e, tatlı kaşığı bugün mutlaka yap.
Bir kilometre sonra, Karaağaç yönündeki Güler Caddesi istikametine doğru soldan gidin.
Bir tatlı kaşığı kadar tarçın al ve e, bir tavanın içerisine koy ve o tarçın içerisine bir çay kaşığı kadar da toz şeker koy ve ikisini birlikte kavur. Ve o tarçının kokusu ve şekerin kokusu, şeker, tuz, tarçın, bazı şeyler bilinçaltımızda biliyorsunuz çok güçlü. Şeker ve tarçını bir tatlı kaşığı kadar tarçın, bir tatlı kaşığı kadar şeker gibi olur. Bir çay kaşığı ne kadar varsa evinde bir çay kaşığı kadar şeker, bir çay kaşığı kadar e, tarçın olur. Bunları tavanın içerisinde karıştır. Bunları karıştır ama dualarını kulenin üzerinde hayal ettik ya. Dediğim gibi ben özellikle kuleyi o anı yaşayın hissettim. Bazen biliyorsunuz özellikle tünele denk getirmek istiyorum. Böyle bilinçaltımızın, algımızın açık olduğu alanlar, su kenarları gibi, bazen orman, yeşil alan gibi yüksek yerlerde bilincimiz için çok önemli. O kulenin üzerinde hayal ettin ya, o çok farklı bir hayal.
Ve o çok farklı bir bilinç noktasıydı. Onu, o bilinç noktasındaki hayal ettiğin dualarını o kavurduğun tarçın ve şekerin içerisine kat, olmuş halini hissederek karıştır.
Karaağaç yönündeki Hilal Caddesi istikametine doğru soldan gidin. Sonra soldan gidin.
Ne olmasını istediysen ev, araba, yazlık, gelinlik ve bunu evinin dış kapısının önüne serp. Ve serptikten sonra on bir defa ellerini yükseliyorum. Bu bir yükseliş duasıydı. Yükseliyorum, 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 yükseliyorum diye çırp ve Allah'ım dualarım yönündeki enerjiler, frekanslar evime, haneme, zihnime, bedenime girsin de.
Hilal Caddesi istikametine doğru soldan gidin.
Ve silme, süpürme, bırak orada kaldığı kadar kalsın. O kadar çok mucize yaşayacaksınız ki bazen biliyorsunuz camiye gidiyorum, bazen böyle deniz kenarına, bazen ormana.
dokuz yüz metre sonra Çatalca yönündeki D yüz Karayolu Caddesi istikametine doğru soldan gidin.
Bu çok üst düzeydi. Mutlaka yapın. İnşallah kaydeder. Ve elinizdeki su var ya, hani su getirin demiştim. Sizden ricam o suya da o kavurduğunuz tarçınla şekerden azıcık katın ve onu da için tüketin. Ne bileyim helva yapabilirsiniz, sütünüze katabilir, bir şekilde arkadaşlar tüketin. Ve e, mutlaka üç arkadaşınızla davet edin, aklınıza gelen dört renk veya kokuyu yazın. Sizi seviyorum. Aşkta kalın, dualarla kalın. Tekrar söylüyorum canlarım. E, evimi aldım, arabamı aldım, yazlığımı aldım dediğiniz niyet kahvesi kampanyası ve diğer kampanyalar pazartesi saat on birde bitiyor. Pazartesi sabah saat on bire kadar ne alırsanız alın her kargoya niyet kahvesi kendine özel niyetiyle, biliyorsunuz yüzlerce niyet var. Bakalım sana hangi niyet gelecek? Niyetiyle, mesajıyla kodlaması gelecek. Oda kokularında bir alana ikincisi sadece bir T L ki bizim oda kokularımız çok özel. Özellikle sprey şeklinde yaptık. Ben de şimdi yanıma aldım, çantama aldım. Arabanızın, mekanlarınızın, gittiğiniz yerlerin enerjisi değişsin diye her yere taşıyabilin, götürebilin, üstünüze sıkabilin, iz yapmasın diye. Bir alana ikincisi sadece bir T L. Gerçekten şaka gibi fiyata herkes stokladı, tükeniyor. O da yarın saat yine, e, on birde bitecek. Yine doğal taşlardaki indirim bitecek ve birçok arkadaşlar fiyatlar değişecek. Mutlaka tekrar söylüyorum, almak isteyenler stok yapıyor, kalmıyor. Sizi seviyorum.
Çatalca yönündeki D yüz Karayolu Caddesi istikametine doğru soldan gidin.
Bircan Yıldırım yazar sayfasını Instagram'da mutlaka takip edin. Şimdi Aslanlar Bircan Yıldırım, e, alt hesabımdaki Aslanlar kanalına arkadaşlar e, günün kodlamasını açıyorum ortak doğayla ilgili. Hemen koşun orayı doldurun. Sizi seviyorum. Aşkta kalın. Kocaman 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 öpüyorum canlarım. Hepinize mutlu pazarlar.
iki virgül üç kilometre sonra Demircik'te Çatalca yönüne doğru hafif sağa.
Ve yarın mutlaka saat on birde tekrar burada olun.